Biz senin abinik.
Kimle görüşeceğimi size mi soracağım lan? Ha? Sizin karşınızda kim var? Savcıyım ben, savcı. Aldırırım sizi bak.
<laughs> Lan bize yok mu? Aldırsan aldırsan bakkaldan çikolata aldırırsın sayın savcım.
<laughs> Öyle mi?
Öyle.
Görelim bakalım.
Hı, görek hadi.
Hayrola? Bu İsmaillerle çıkan çatışmada el konulan tablo ve paraları var ya.
Arayayım mı? Bu neymiş?
Onlar adliyenin deposunda.
Arasana kuzum, niye aramadın?
Depoda şu anda tadilat var.
Hı?
Yani kameralar çalışmıyor. Giren çıkan da belli değil.
Arasana. Ne oldu? Hı?
E'si şu.
Ne oldu?
Gireceksiniz, paraları alacaksınız.
Arasana. Hı?
Ne yaptınız lan siz? Ha? Bizi kayda mı aldınız?
Bu saatten sonra götünüz, başınız oynamayacak. Biz konuşacağız, siz dinleyeceksiniz. Rahat bırakın lan Haldun amcayı. Bu adama bir şey olursa yok mu? Burayı başınıza yıkarım. Anladın mı lan? Hı?
Anladık de.
Anladık.
Akşam burada parti yapacağım sayın savcım. Göz zevkimi bozma. Buradan hadi yola. Hadi ikile. Hadi yürü lan. Yürü. Hı. Hadi, hadi, hadi. Yürü, yürü, yürü. <laughs> Lan gene yol. Ne yaptın Haldun amca? Gel bir hava alalım.